Memnun oluruz. Çayır Mahallesi, Fatih Caddesi, 230 Cadde'deki çocuk park alanı burası arkadaşlar. 8 Şubat 2022'de belediye başkanlığına hitaben mahalleli toplandık, imza verdik, dilekçe verdik ilgilenmesi için. Aradan 12 gün geçti. Buna rağmen burada beyaz masada dilekçemiz verildi. Orijinal nüshası da belediyede şu anda bu dilekçenin. Şu anda ilgililere, yetkililere sesimizin duyurulmasını istiyoruz. Biz bu parka çocukların oyun alanının tam dibine kesinlikle park alanının yapılmasını istemiyoruz. Gördüğünüz Aydem'in trafo merkezini buraya koymak istiyorlar. Aydem her yere koyabilir trafo merkezini ama çocuk parkına koymak onlar için daha mı kolaya geliyor onu bilemiyoruz. Ama buraya konulmasını istemiyoruz. Ve yeni çıkan kanuna göre kesinlikle şunu öğrendik. Yeni çıkan yönetmeliğe göre park alanlarına hiçbir şekilde ne trafo merkezi ne de başka bir alanla başka bir konu adına bir şey yapılamayacağı konusunda yeni karar alınmış, uygulamadaymış. Ama biz mağdur durumdayız. Gördüğünüz dilekçemizi verdik ama ilgilenen olmadı bu konuya kadar. Gelip de nedir sıkıntınız demediler. Gördüğünüz park alanı başka mahallelerdeki parklara göre biraz daha küçük olmasına rağmen Aydem gelip parkımızın en önemli noktasına trafo merkezi yapmak istedi. Biz bunu mahalleli olarak toplandık, imza topladık. Belediye başkanımıza, başkan yardımcılarına ilettik, rica ettik. Biz istemiyoruz. Çocuklarımızın, torunlarımızın hakkı olan bu park alanını Aydem gelip de trafo olarak işgal edip çocuklarımızın hakkını gasp etmesin diye söylememize rağmen şimdiye kadar bir ses gelmedi, bir cevap alamadık. Sizlerin sayesinde aracılığıyla yetkililere buradan sesleniyoruz. Allah rızası için parklarımızı gasp etmesinler. Çocuklarımızın hakkı olan, torunlarımızın hakkı olan, bu mahallenin hakkı olan parkımızı kimse gasp etmesin. Aydem veya herhangi bir kimse. Çünkü burası park alanı, yeşil alan burada ve bütün mahalleden bir tane kişi diyor buraya gelsin, bu tarafa konsun demiyor. Hiçbirimiz gelmesin istemiyoruz diyoruz.
Burası toplum alanı. Toplananın başka yerimiz yok.
Afet toplama alanı.
Buradan başka geniş bir yerimiz de yok. Parkımız belli. Ufak metre ama yarın Allah korusun bir başımıza bir şey geldiğinde herkesin çadır kurup toplantı yapabileceği bir yer. Teşekkür ederim.
Evimizin geniş alanı yok ya.
Biz de istemiyoruz kızım. Zaten küçücük bir parkımız var. Bir sürü çoluk çocuk geliyor, torun torba.
6 tane torunu var ablamın da.
Yeri geliyor biz de oynuyoruz, eğleniyoruz mesela. Kar yağınca, güneş olunca. Çok iyi oluyordu bizim için.
Sıkıntı tutmadı.
Zaten park çok küçük. Tam beşeklerin yanına şey koyuyorlar.
Eşikler, oyuncaklar.
Beşekleri de göster. Beşeklerin yanına park konuyor. Çocuklar onun içinde mi oynayacak? Kapağı onun içinde oynasınlar. Çimleri çinliyorlar. Bütün parkta çimleri çinliyorlar. Hiç kimse takip etmiyor.
Ben belediye başkanı.
Şimdi oradaki bina buraya mı konulacak?
Evet, bura konacak. Yan tarafı da beşek.
Hı.
Beşeklerin dibinde çocuklar onun içinde oynasın diye koyuyorlar. Beşekler az geldiğinde onun içinde oynasınlar. Başkanı aradık. Geleceğim dedi, gelmedi. Sonrasında aradık, cevap vermedi. Komşumuz aradı, cevap vermedi. Geri dönürmedi. Halil Ertuğrul'a pazar gün gazete gelecek, gelin takip et dedim. O da gelmedi. Takip eden yok. O zaman hepsi zillerimize basmaya başla. Biz istemiyoruz. Bu kimsenin oyunu da vermek istemiyoruz. Kimse de gelmesin.
Zilimizi çaldırmanız.
Çocuklarımız nerede oynayacak? Bana 5 çocuk yap diyorlar. Benim 5 çocuk nerede oynayacak?
Hasan.
Trafonun içinde mi oynayacak?
Hasan zilimizi